Olduğu cüretle süreç içerisinde kendisine verilen taktiği uyguluyor. Çünkü şu anda ordusu birlik bazında %70 oranında muharebe müessiriyetini kaybetmiş. %40 oranında da genel anlamda ihtiyatlarıyla birlikte seferber edeceği güçler de dahil olmak üzere savaşma azim ve kabiliyeti %40'ın altına düşmüş bir Ermenistan ordusunun biraz önce söylenilen hadiseleri kendi başına karar verip özellikle kendisinden efendim sadrolacak şekilde emirleri verip sahada bu nevi girişimlerde bulunmasından ziyade biraz önce söylemiş olduğumuz odakların desteği ve gayretiyle şu anda savaşı Azerbaycan geneline yaymak, dikkati Azerbaycan topraklarında toplamak ve aynı zamanda savaşarak değil barışa zorlamak suretiyle sahada kaybettirme politikasını uygulamaya gayret eden bir Ermenistan'la karşı karşıyayız. Tabii süreç içerisinde sadece bu değil, kendi sivillerine karşı da alanı terk etmelerini engelleyen, bir koridorla sivillerin sahayı terk etmesini engelleyen de bir Ermenistan'la karşı karşıyayız. Bu tabii önümüzdeki süreçte tarih önünde de yargılanacak. Sivillerin kalkan olarak kullanıldığı belli bazı yerleşim yerlerinde aslında konunun bir kez daha farklı bir açıdan gündeme gelmesini ve 1948 Cenevre Sözleşmesi kapsamında aslında suçların bir özel mahkemede yargılanmasına kadar gidebilecek kapıyı da aralıyor. Onun için ki süreç içerisinde henüz barışla ilgili ya da çözümle ilgili bir ışığı göremediğimizi özellikle belirtmek lazım. Çünkü kafalarındaki tasarı ve süreç içerisinde geliştirmiş oldukları inisiyatif çok daha farklı diye düşünüyorum.